Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı ve yorum yazmayı unutmayın canlarım benim. Çünkü hepsini teker teker okuyorum ve çok mutlu oluyorum canlarım benim. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldivi kaçamağı hala en çok konuşulanlar arasında yerin, yerini alıyor. Geçtiğimiz günlerde el ele görüntülenen ünlü çiftten yeni bir hamle daha geldi arkadaşlar. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin bugün tatilden ilk kez Hande Erçel'le fotoğraf paylaştı. Böylece ikilinin beraberleri bir kez daha belgelenmiş e, oldu canlarım benim. Herkesten gizledikleri aşk sonunda herkese gösterdiler arkadaşlar ve çok mutlu olduk onları böyle sevgili olduklarını e, görmemize e, arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Ben ise sizler için yeni video hazırlamaya gidiyorum. Hoşça kalın canlarım.